Böyle ben her hafta biliyorsunuz ki program yayınlıyorum. Kendime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Herkes kendi programını kendi ayarlayabilir. Çünkü bireysel bir çalışma olduğu için yani tabii ki örnek alabilirsiniz. Örnek almanız açısından söylüyorum. Ama herkes konuda başka yerdedir mesela. Herkesin düzeni farklı olduğu için bireysel bir şekilde program yapılsa daha iyi olur. Benim programım şu şekilde arkadaşlar. Pazartesi mesela her güne 20 paragraf yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her gün 20 paragraf. Coğrafyadan branş denemesi. Coğrafyada konularını bitirdim arkadaşlar. Branş denemesiyle artık her zaman soru çözeceğim. Şimdi genel bir tekrar yapacağım. Bak, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe full coğrafya var. Branş denemesi ve konu tekrarları. Konu tekrarlarını yaptıktan sonra diğer haftalarda artık sadece branş denemesi çözeceğim. Ve kısa kısa tekrarlar yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde tamamen bitirdikten sonra artık coğrafya konusu benim için bitmiş oluyor. Sadece branş denemesi çözeceğim ve konuları unutmamak için çözeceğim. Kısa kısa tekrarlar yapacağım konuları unutmamak için sınava kadar. Yani bu şekilde arkadaşlar. Perşembeye kadar. Cuma'dan sonra da yine 20 paragraf dediğim gibi dil bilgisi var. Konu ve soru çözeceğim dil bilgisiyle ilgili. Daha tam bitiremedim. Konu ve soru. Eksik olduğum konuları çalışıp sorularını çözeceğim arkadaşlar. Bakacağım. Bu şekilde. Yani bence bir yığılma olduğunda daha zor oluyor. Mesela örnek veriyorum. Pazartesiye matematik, mesela temel kavramlar veya işte Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi mesela konu olarak. Ya da işte mesela güne şunu demek istiyorum. Bir güne 4 ders koyduğunuzda sanki daha zor oluyor. Özellikle evli ve çocuklular için. Belki diğer arkadaşlarımız çözebilir. Bilmiyorum artık. Ama ben bu şekilde daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Konu bütünlüğü de bu şekilde daha iyi oluşuyor. Yani bence coğrafya, mesela coğrafyaya bakıyorum. Coğrafi konumu yeryüzü şekillerinden ayıramazsınız. Yeryüzü şekilleri, iklim, bitki örtüsü, mesela ekonomik coğrafya, beşeri coğrafya hepsi birbiriyle alakalı olduğu için bence konu bütünlüğü açısından bir dersi bir hafta boyunca bence bir dersi çalışılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde daha verim alınacağını düşündüğüm için ben bu şekilde çalıştım. Tabii siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar programım. Yani birkaç bir şey de söyleyeceğim. Mesela tempoyu birden yükseltmeyin arkadaşlar. Çünkü birden yükseltince, yani ders çalışma temponuzu birden yükseltince sıkılıyorsunuz.
Ve bu defa çalışmak istemiyorsunuz. Mesela hiç çalışmayan biri olarak, hiç çalışmayan biri için konuşuyorum. Mesela hiç çalışmamış, hiç masaya oturmamış, hiç daha ders çalışmamış. Mesela her gün 10 dakika 10 dakika, mesela 20 dakika 20 dakika yükselte yükselte belli bir tempoya ulaşabilirsiniz. Belli bir tempoya ulaştıktan sonra örnek veriyorum günde 6 saat, günde 8 saat. Belli bir tempoya ulaştıktan sonra ve verimli çalıştığınızı da düşünüyorsanız o tempoyla beraber gidebilirsiniz. Yükseltebiliyorsanız yükseltin, gücünüz varsa eğer. Ama aşamalı bir şekilde yükseltin mutlaka, bu çok önemli bir şey. Çünkü insan ders çalışmaktan bıkabiliyor. Çok çalışmaktan yorulabiliyor. Yorulduğu için de bırakıyor. Bırakmamanız açısından yavaş yavaş ilerlerseniz daha iyi olur. Dediğim gibi çok çalışmaya değil, verimli çalışmaya odaklanın. Mesela 10 saat masada oturdunuz ama verimli değil, hiçbir şey öğrenemediniz. Sadece konu gördünüz, soru çözdünüz biraz yani. 100 tane soru çözmek önemli değil arkadaşlar. 10 tane soru çözün veya 20 tane soru çözün veya 50 tane soru çözün. Ama o konuyu anlayın arkadaşlar. O masadan kalktığınızda örnek veriyorum, ben yeryüzü şekillerini anladım. Çoğu şey kafamda oluştu. Anlatacak duruma geldim ve verimli bir şekilde çalıştım deyip kalkın mesela. Kalkıp yani kalkmak istiyorsanız tabii ki yine çalışmak istiyorsanız çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ben kendi deneyimlerimden örnekler veriyorum. Siz kendi bildiğin yani siz kendi durumunuza göre, siz kendi seviyenize göre ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunun çok önemli, şu çok çok önemli. Konu tekrarlarını asla atlamayın arkadaşlar. Çok önemli bir şey konu tekrarı. Yani o konunun anlaşılması için konu tekrarının olması gerekiyor. Konu tekrarlarını asla ve asla atlamayın arkadaşlar. Bu şekilde tempoyu yükselterek aşamalı bir şekilde çalışın. Çok çalışmaya değil, verimli çalışmaya özen gösterin ve tekrarları asla atlamayın arkadaşlar. Bu üç önemli bilgiyi, üç önemli tavsiye mi derim artık, öneri mi derim, bunu atlamayın arkadaşlar. Buna göre çalışırsanız öğrenerek çalışacaksınız ve siz bu hedeflerinizi gerçekleştirebileceğinize inancınız yükseleceği için bu şekilde çalışmaya özen gösterin arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.